Gençler selamun aleyküm. Bugün farklı bir giriş yaptım. Bugünün ikinci videosu. Şu an Slender the Killer videosu yayınlanacak. Yani o videoyu daha önce izleyecektiniz. Şimdi bugün de Retro Brawl'la oynayacağız. Hemen başlayalım. Burada bir bedava kutumuz varmış. Zaten bir şey çıktı şaşardık. Şimdi ben Colt'la gireceğim. Gençlik. Şu an kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kısa bir video olacak. Ananı bacını ya. Bana bir söylenmedi ki.
Ya. Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım? Sözün meclisten dışarı. Hata yaptın. Böyle mi yorum yapacağız yani?
Ya şimdi
Budur kardeşim.
O kasma lan. Gençler bu arada X rekordu çökmesin diye aslında Slender'ına The Killer'ı 240p'de çektim. Şu an bunu 1080p'de çekiyorum diye kasıyor olabilir veya benim direkt cihaz da kötü oluyor olabilir. Gençlik. Öleceğiz amına koyayım, ne diyorsun? Tamam, şundan kurtulduk. Onun şurayı bir tara. Tarayı al, saçını tara. <laughs> Ne diyorsun ya amına koyayım? Ay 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 ay. Oy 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 tosunum. Şuna vur vur. Ananı. Ya amına koyayım ya. Geç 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 şuraya geç. Rahatız. Şimdi burada bekleyeceğiz 10 saniye. Amına koyayım. Hadi biri daha ölsün ya. Aa öldü. Kaç. <laughs> Buraya gelecek büyük ihtimal. Abi. Ananı gelme. Gelme üstüme. Sıkma sıkma da canımız olsun. Abo.
Oh, oh, hayır, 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 amına koyayım ben. Ananızı sikeyim. Mustafa ya. İkinci olduk. Eyüp yok be bugün yanımda ya. Yazık oldu Eyüp'e. Eyüp'ü çağırdılar, dışarıda dövecekler herhalde gençler. Tamam, Shelly ile gireceğiz. Kasa kasa oynuyoruz amına koyayım. Şu an burayı kesmeyeceğim. Her zaman dediğim gibi şu an altta çıkan abone ol, like at, bildirimleri aç. Kardeş. Unutma bunları. Amına koyarım yoksa. Şimdi devam ediyoruz baba prolar. Şimdi oyun sesi temelli kapalı. Bul Kukil'in amına koyayım ya. Ya gelme. Kaç. Heh. Bırak lan sen onu Meriç. Hele bir al onu. Hadi siktir. Hadi siktir. Ananızı sikerim. Ananızı sikerim. Kaç. Geliyor bak bak bak, peşimden geliyor. Tomar yürü Tomar. Elimde tomar tomar paralar. Oğlum buraya niye gittin? Bay bay. Oo. Hadi bir daha ölsün. Kurset Dynamite. <laughs> Gençlik, niye ben böyle güldüm ki ya? Şurada biri var bu arada. Yo. Ortaya gir de ağzına sıçsınlar. Gençler, uzun zamandır 5 gündür video atmıyorum yani. Niye diye sorabilirsiniz. Çok da umurumdaydı yani, o yüzden atmıyorum. Oy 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 ananı. Ananı bacını, ananı bacını, ananı bacını. Ya bırak benim peşimi be. Obez ayı. Abi piç. Ananı. Ya ananı sikeyim, ananı sikeyim. Amına koyayım ben. Bu işi yapanın da amına koyayım ya. Tüh gençlik. 30 ver bari. Aman amanı sikeyim. Hadi bakalım son maç. Saklanacağız. Geri zekalı gibi saklanacağız.
Aman koyayım, hadi başla ya. Gençlik, buralar kesilmeyecektir bilgine. Yani şu an videoyu ileri sardırabilirsin. Adamım. Evet, devam ediyoruz şu anda gençlik. İlker var. İlker'i gebertiriz. Ayaz onun yine bu ne alaka lan, şimdi aklıma şarkı geldi. Harca anıları. Beşerim her videoda şarkı söylüyoruz. Harca anıları, önüne olanları. Aman oğlum ne, buraya gelseydin ölürdün. Ananı, ananı, ananı. Hele bir gel kardeşim buraya bak. Ultiyle gireyim içeri, illa birini gebertirim amına koyayım. İlker yaşıyor lan sabahtan beri. İlker'i geberttik lan. Lan işte bu, birinci olduk lan. Hadi bakayım, saklandık olduk birinci. Gençler, şu an kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ananı ya. 34 olduk. Hadi bakayım, iki tane kutu açacağız çıkmazsa. Hadi hadi. Ananızın ama. Oo, 200 dublaj çok güzel. Ananızı. Ya sikerim ya.
Sikerim ama ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Oh, hi. Welcome to my school.